Evet, önce mercimeği bir güzel haşlıyoruz. Tam pişmeye yakınken bu bizim elimizde yumurta, doğal yumurtalarla kesip kapınıza kadar yolladığımız harika çorbalıklarımızı pişmeye yakın olan mercimeğimizin içine atıyoruz ve beraber gözleri birbirine geçene kadar birazcık da beraber kardeş kardeş kaynıyorlar. Sonra onu hafif ocaktan alıyoruz. Yoğurdumuzu veya süzme yoğurdumuzu ya da ikisi karıştırılmış karışımımızı yavaş yavaş karıştırarak çorbamıza ekliyoruz. Ondan sonra üzerine tereyağda, kızdırılmış tereyağda nanemizi yapıp çorbamızın üzerine döküyoruz. Sarımsakla dövülmüş sarımsakla servis yapılması tercih edilir, tavsiye edilir. Leziz bir çorbadır, besleyicidir.